Arkadaşlar merhaba. Bugün size toplam fark formüllerinin ispatından bahsedeceğim. Eğer ileride matematik öğretmenliği veya fen edebiyat matematik bölümü okursanız matematiğin yarısının tanımdan ibaret olduğunu, diğer yarısının da teorem ispatından ibaret olduğunu göreceksiniz. Şimdi biz lise matematik öğretmenleri olarak bazı formüllerin ispatını veririz. Bazılarına gerek duymayız. Direkt yazar geçeriz. Toplam fark formüllerini genelde birçok arkadaş vermez. İspatı biraz uzundur. Ancak yarım açının ispatı biraz daha kolay. Onu her arkadaş vermeye gayret eder. Şimdi ben size öncelikle sinüs alfa artı beta'nın ispatını yapayım. Bunun ispatını üçgende alan vasıtasıyla yapabiliriz. Şimdi öncelikle rastgele bir A B C üçgeni alalım. Bu A B C üçgeninin B köşesinin gördüğü kenara B kenarı, C'nin karşısına C kenarı diyelim. İndirdiğimiz dikmeye de H diyelim. İndirdiğimiz dikmenin A'da ayırdığı açılara alfa ve beta diyelim. Bu alana A diyeyim, bu alana da B diyeyim. Bu alan A B C diye bahsettiği, alan A B C diye bahsettiği A ile B alanının toplamından ibaret. Şimdi geometri derslerinden hatırlarsınız. Sinüs yardımıyla alan bulma diye bir kuralımız vardı. Eğer bir üçgenin iki kenarı ve arasındaki açısı belli ise ben bunun alanını bir bölü iki çarpı x çarpı y çarpı aradaki açının sinüsü yardımıyla bulabiliyordum. Şimdi büyük alanı, büyük alanı bu kural vasıtasıyla bir bölü iki çarpı B çarpı C çarpı sinüs alfa artı beta şeklinde bulabiliriz. Aynı şekilde A diye bahsettiği alanda bir bölü iki çarpı H çarpı C çarpı H çarpı C çarpı sinüs alfa, B diye bahsettiği alanda bir bölü iki çarpı H çarpı B çarpı sinüs beta vasıtasıyla bulabilirim. Her iki tarafta da bakın bir bölü ikiler ortak. bir bölü ikileri sadeleştirdim. Yine sinüs alfa artı beta'nın önünde B çarpı C çarpanı var. Her iki tarafı da B çarpı C'ye böleyim. Şimdi burada sadeleştirmeleri yapalım. Bakın burada C'ler gitti. Burada B'ler gitti. Kalanları yazıyorum. Sinüs alfa artı beta eşittir H bölü B çarpı sinüs alfa artı H bölü C çarpı sinüs beta. Son kalanlar bunlar.
Eğer geriye üçgenime geri dönersem bakın burada H bölü C diye bahsettiği A B H üçgeninden kosinüs alfa olduğunu göreceksiniz. Aynı şekilde A H C üçgeninden de H bölü B'nin yani komşu bölü hipotenüs kuralından H bölü B'nin kosinüs beta olduğunu göreceksiniz. Yani burada H bölü B'miz kosinüs betaymış. H bölü C'miz de kosinüs alfaymış. Son haliyle sinüs alfa artı beta eşittir sin alfa çarpı kosinüs beta artı kos alfa çarpı sinüs beta. Gördüğünüz gibi sinüs alfa artı betayı ispatlamış olduk. Peki aynı kuraldan yararlanarak ben sinüs alfa eksi betayı ispatlayabilir miyim? Bakalım sinüs alfa eksi beta. Her çıkarma işlemi aynı zamanda bir toplama işlemidir. Ben bunu sinüs alfa artı eksi beta diye ifade edebilirim. İspatladığım yerde alfa yerine alfa, beta yerine eksi beta yazarsam bakın ne gelir? Sinüs alfa çarpı kosinüs eksi beta artı kosinüs alfa çarpı sinüs eksi beta. Şimdi burada bir şeye ihtiyaç duyacağım. Kosinüs eksi beta ve sinüs eksi beta ifadeleri çıktı karşıma. Biz geniş açıların trigonometrik oranlarını görmüştük daha öncesinde. Kosinüs eksi alfa, sinüs eksi alfa, tanjant eksi alfa, kotanjant eksi alfa diye bahsettiğim. Kosinüs eksi alfa bu eksiyi yutardı. Diğer sin, tanjant ve kotanjant kusardı. Yani başa atardı. Demek ki bu kuraldan kosinüs eksi alfa, kosinüs pardon kosinüs eksi beta, kosinüs beta eşitmiş. Ancak sinüs eksi beta, sinüs başa atarmış, eksi sinüs betaymış. Son haliyle düzenlersem sinüs alfa eksi beta eşittir sin alfa çarpı kos beta. Bu eksiyi şu ortaya geçireyim. Eksi kosinüs alfa çarpı sinüs sinüs beta. Sinüs alfa eksi betayı da bu şekilde ispatlamış oldum. Bu ispat bitti. Peki kosinüs alfa artı betayı nasıl ispatlarım? Şimdi aynı ispatladığım sinüs alfa artı betayı da kullanarak bir hatırlatma da yaparak devam edelim. Şimdi şunu biliyorsunuz. Mesela kosinüs, kosinüs alfayı ben sinüs pi bölü iki eksi alfa olarak ifade edebilirim. doksan derecede sin isim değiştirirdi, kosinüs olurdu. Birinci bölgede de işaret aynen artı olarak kalırdı. O halde ben, o halde ben kosinüs alfa artı beta'yı üste yazdığım uyarıyı da dikkate alarak sinüs pi bölü iki eksi alfa eksi beta olarak ifade edebilirim. Bu ifade buna eşittir. Yukarıda gösterdim. Buradan devam edeyim bakın. Ben bunu sinüs pi bölü iki eksi alfa şöyle ayırayım. Artı eksi beta biçimde yazsam olur. Buradan da yukarıda yaptığım sinüs alfa artı beta kuralının ispatından neydi o kuralımız bizim? Sin alfa çarpı kos beta artı kos alfa çarpı sin beta'ydı. Oradan devam edeyim. Sinüs pi bölü iki eksi alfa çarpı kosinüs eksi beta artı kosinüs pi bölü iki eksi alfa çarpı sinüs eksi beta. Buradan devam edeyim. Sinüs pi bölü iki eksi alfa kosinüs alfa eşit. Yukarıda göstermiştik. Kosinüs alfa eşit. Kosinüs eksi betamız eksi yutuyordu. Bu da kosinüs beta eşit. Artı kosinüs pi bölü iki eksi alfa isim değiştirir sinüs alfa eşit. Sinüs eksi beta da eksi sinüs beta eşittir. O eksiyi bu ortaya geçireyim. Burası eksi olsun. Sinüs beta. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi kosinüs alfa artı beta'yı da ilk yaptığım ispatı kullanarak bitirmiş oldum. Yine sinüste yaptığım ifadenin aynısını burada kosinüs alfa eksi beta'yı da ispatlarken kosinüs alfa eksi beta'yı yine kosinüs alfa artı eksi beta yardımıyla alfa gördüğüm yerlere alfa, beta gördüğüm yerlere eksi beta yazarsam bakın ne gelecektir? Kosinüs alfa çarpı kosinüs eksi beta eksi sinüs alfa çarpı sinüs eksi beta. Devam edeyim buradan. Buradan da kosinüs alfa eksi beta eşittir kosinüs alfa çarpı yine aynı şekilde bakın kosinüs eksi beta'nın yuttuğunu, yani bunun kosinüs beta eşit olduğunu, sinüs eksi beta'nın ise eksiyi başa attığını, eksi sin beta olduğunu biraz önce hatırlatmıştık. Bunları yerine yazarsam kosinüs beta eksi eksi artı yapacaktır. Artı sinüs alfa çarpı sinüs beta. Gördüğünüz gibi kosinüs alfa eksi beta'nın da ispatını yapmış oldum.
Bugünlük bu kadar yeter. Diğer ders tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.